Evde söz hakkım yok, sofrada sus. Adam ol, çalış, aynı komut. Gülmemi isterler, içim donuk. Gülünce yapay, ağlayınca çok. Kapı gıcırtısı azar gibi. Bir bakış yeter, yazar gibi. Odaya kaçtım, ışık loş. Duvarla konuştum, cevabı boş. Saat ilerler, nefes kısa. Dert ağır gelir, omuz ıssa. Sorular çoktur, cevap yok. Kelimem yutkunur, boğaz tok. Bugün de sustum, dün de sustum. Sustum, sustukça içte büyüdüm. Takvim döner, ben aynı yerde. Yük aynı yükle yürürüm derde.
Başar der herkes, nasıl demez. Yoruldum ama haklısın demez.
Bir cümle yok bu evde, kötü söz çok kalır üzerimde. Sesimi kıstım, çatlak camım, kırık bir çocuk, büyümem lazım. Gör bir kere, dinle beni, dinlemeyince taş olur dili. Ben sustum çünkü korktum biraz. Korktum çünkü kapı hep çarpar. İçim anlatır, dilim saklar, sakladıkça artar, içim patlar.
Bir gün duyar mısın kalbimi? Bir gün sorar mısın derdimi? Cevap beklemem artık kimseden, kendi sesimle çıktım içimden.
Sevilmeyen adam, yol uzun tek başıma. Sesim duvara çarpar, düşer yine başıma. Kimse görmez içimi, üstüm temiz sanır. Konuşsam kanar içim, o yüzden yine sabır. Sevilmeyen adam, yürürüm düşsem de kalk yaram dikiş tutmasa. Üstüne yazdım şarkı, ben susmam artık. Duyacak biri çıkar, sevilmesem bile kendimi ben çıkar.
Dışarıda kalırım, masada yer yok. Grup foto var, adım geçmez çok. Gel der mesaj, gidince boş. Yanlarına varır sesim loş. Espri yaparım, ses düşer. Göz göze gelince yüz döner. Bir nasılsın yok, iyi misin yok. Sorulmayınca insan eksik çok. Tele yazarım sonra silerim silerim. Çünkü göndere gücenirim. Story akar, ben dışındayım. İçimde sessiz bir taşınayım. Kalbim ağır, adım yavaş. Yolum iniş, kaldırımlar taş. Biri takma kanka der geçer. Takmamak kolay, takan ben yeter. Dostluk tablo, rengine bak. Yakından bakınca soyulur ak. Beni duyan yoksa defter duyar. Defter susmaz, satır çoğalır. Adımı yanlış söylerler hep, doğru anlasalar kim kalır tek. Yine de yazdım, yine de çıktım. Kendi gölgemle yan yana yürüdüm.
Sustum sandın, sandık dolu. Sancım sardı, sarma solu. Sararmış yüzüm, sabah soğuk. Sabır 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 yetmiyor. Attım adımdan, adımda iz. İzimde cümle, cümlede biz. Benden geriye gerçeğim diz. Dizimde yaram, yarama diz. Sevilmeyen adam, yol uzun tek başıma. Sesim duvara çarpar, düşer yine başıma. Kimse görmez içimi, üstüm temiz sanır. Konuşsam kanar içim, o yüzden yine sabır. Sevilmeyen adam, yürürüm düşsem de kalk yaram dikiş tutmasa. Üstüne yazdım şarkı, ben susmam artık.
Duyacak biri çıkar. Sevilmesem bile kendimi ben çıkar. Beni eğdini sandınız, kök saldım. Kök görünmez, ben içimde kaldım. Sesimi bastınız, beat'e bastım. Yolumu kimse çizmedi, ben yazdım. Kırıldım evet ama dağıtmadım. Parçamı bulup yerine yerleştirdim. Yalnızlık acı ama öğretir. Sevilmeden sevmeyi kalp öğretir. Kapı yüzüme çarptı, duvar oldum. Duvar yükselince merdiven oldum. Dün sus diyenlere bugün duy derim. Kendimi ben duydum, bu bana yeterim. Kötü gün bitmez belki ama geçer. Geçer, geçerken ben kalırım, bu yeter. Sevilmeyen adam, yol uzun tek başıma. Sesim duvara çarpar, düşer yine başıma. Ben susmam artık, duyacak biri çıkar. Sevilmesem bile kendimi ben çıkar. Söz bitti sandın, ben bitmedim. Dün düştüm ama bugün direndim. Sevilmeyen olsam da öğrendim. Kendi sesimle kendimi kendim bildim. Kendimi ben çıkar.